Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Monster Legends oynayacağız. Musti de yanımda. Musti <laughs> el sallıyor şu an. Tabii siz bunu görmüyorsunuz. Musti, hadi söyle.
Monster Legends oynayacağız.
Hadi başlayalım. Başı şöyle gördüğünüz gibi goril oyunu açılıyor. 99 oldu. <laughs> Ne diyormuş? Ben canavar ustası Pandalf. Çok güçlü bir canavar ustası olman için seni çalışacağım. Tamam. Hadi başlayalım. Mağazaya girelim. Habibat. Ne alacağız? 100 lira mı? Tamam.
Sabahtan beri ıskırıyor.
Hasta mı olmuşsun?
Hayır, o gülmek o günü doluyor.
Ha. Yumurta diyor burada. Koydum. Yumurtayı koyduk. Şimdi Musti ile ben yumurtayı açacağız. Acaba ne çıkacak? Yumurtadan çıkar. Çıkar diyor ve anında.
Selam gençler.
Şu an Esra da videoya katıldı. Yerleştirelim. Musti. Jojo Visit'in <laughs> eski bölümlerde hatırlıyor musun?
Evet.
Biz bunu bir ara daha oynamıştık ben Musti. Besliyoruz şu an. Kocaman olsun. Bitmiş. Mağazaya girelim. Ne diyor?
Bilalar.
Aynen. Ne alacağız şimdi?
100 TL'lik diplik. Diplik aldım.
Evet.
Bu arada YouTube kanalı benim.
Bir şey verdi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar Mustafa'nın YouTube kanalına. Neydi Mustafa YouTube kanalının adı?
Oyuna gel çocuk.
<laughs> Like atmayı da unutmayın.